Evet, çok stresli olduğumuz, gergin olduğumuz, pek çok duygunun birbirine karıştığı, bazen öfkelendiğimiz, bazen çaresiz hissettiğimiz, bazen neşeleneceğimiz bir şey var ama yapamıyoruz. Çok çok karışık bir dönemdeyiz. Böyle zamanlarda da sinir sistemimiz, özellikle merkezi sistemimiz çok fazla uyarılıyor ve sinir sistemi aktif bir yerde takılı kaldığında da ne sağlıklı düşünebilir, ne hissettiklerimizi anlamlandırabilir, ne de harekete geçebilir oluyoruz. Bu yüzden de direkt beyni, omurgayı, omuriliği desteklemek, sakinleştirmek, bir ara verip nefes almasına yardımcı olmak için küçük egzersizler, küçük tutuşlar göstereceğim. Kendi kendimize yapabileceğimiz, başkalarına da destek olmak istediğimizde eğer onlar için de okeyse dokunulmak, onların da başkalarına da temas ederek de yapabileceğimiz tutuşlar bunlar. Önce direkt böyle ense kökümüzden ve şu iki parmak belki ensede, üç parmak kafatasının o yokuşuna denk gelecek şekilde tam böyle diğer elimizde alnımıza böyle canlandırabilirsiniz resimlerini görmüşseniz beynin bir arkadan bir önden o desteklediğimizi, o kıvrımlarını böyle tutup böyle biraz dinliyoruz. Ellerimizin başımızdaki ısısını, temasını fark ediyoruz. Gözünüzü kapamak iyi geliyorsa kapatabilirsiniz. Rahat etmiyorsanız kapadığınızda tek bir noktaya odaklanıp durabilirsiniz. Ve yeteri kadar durduğumda, bakın bende de olduğu gibi bazen bir nefes, bir böyle bedende rahatlama. Eğer başımda hızlanan düşünceler, karıncalanma falan gibi hisler de varsa onların belki böyle bir yavaşlaması olabiliyor. Sonra ellerimi çekip bir bırakıyorum. Bir etrafa bakıyorum. Neler var hoşuma giden? Belki bomboş, dümdüz bir odadayım ama bir çizgi dikkatimi çeker. Bir yastığın kenarının dikişi sökülmüştür, o dikkatimi çeker. Herhangi bir şeyi fark etmek, detay fark etmek biraz daha ana getiriyor bizi.
Bunu da yaptıktan sonra şöyle kulaklarım, bu aralar çok fazla sesler de duyuyoruz. Eğer sahada, alandaysak, afet bölgesindeysek çok fazla bilgi akışı, insan sesi, araç sesi olabiliyor. Kendi başka şehirlerdeysek televizyon, radyo, farklı bilgiler gene kulaklardan geliyor. Hem o kulaklardan gelen hem de beynin temporal dediğimiz yan bölgelerini de destekleyecek. Biraz soyutlanıp bir es alabilmek ve de gene merkezi sinir sistemini yanlardan destekleyebilmek adına ellerimi kulaklarımın üstüne koyuyorum. Parmaklarım da şu yanlarda. Bu şekilde belki başımı öne alıp azıcık. Gene ister gözlerim açık ister kapalı. Sanki böyle iç sesleri dinler gibi sadece duruyorum. Böyle derin nefesler, belki gaz çıkarma ihtiyacı, geğirme ihtiyacı geliyor olabilir. Bir rahatlama olduğunda bunlar çok normal. Ve tekrar bu sefer dışarıda kuş sesleri, araba sesleri, çatal bıçak sesleri, başka insanların gene sesleri olabilir. O kapanmadan sonra açıldığında ne oluyor buna bakabilirim. Son olarak gene beyin dedik. Tam tepeden zaten bunu biz hani korktuğumuzda, bir şey düşündüğümüzde bu otomatik olarak vücut bunu yapar zaten. Şöyle iki yandan böyle tutup sakin ol diyoruz. Sorun geçecek. Daha iyi bir yere geliyoruz. Bir duralım diyoruz. Ve böyle biraz duruyoruz. Burada dururken nefes, sırtım, kalçalarım, ayaklarımı da hissedebiliyor muyum? Bir böyle başın tepesinden aşağı doğru tarayabilirim. Ve sonra tekrar bir iki nefes durduktan sonra indirdiğimde gene bakıyorum nasıl hissediyorum. Ben de derin nefeslerle kendini gösteriyor rahatlama. Böyle bir kollarımdan aşağı bir karıncalanma oluyor. Diyaframımı sıkmış olduğumu fark ediyorum. Böyle bir tutma hali kendini gösteriyor. Son olarak bunun içinde gene bu sefer daha boynun tamamını böyle başa doğru değil de boyna, enseye elimi koyuyorum. Bir elimi de tam göğüs çizgime, bu kemiklerin olduğu yere, diyafram orada nefesi almamıza yardımcı olan, sağlayan kas.
Diyaframımda bir elim, bir elim de ensemde duruyorum. Bunu yaparken gene bir aktivasyon, bir sıkışıklık, bir huzursuzluk varsa ellerime odaklanıyorum o sakinleşmeye. Fazla geliyorsa tekrar etrafa bakıp her zaman bu bedenimde bir aktivasyon var ama etrafta daha sakin durağan nesneler de var, onları görüyorum. Ya da tersi olabilir. Etrafta koşuşan insanlar vardır, yetiştirilmesi gereken işler vardır. Ama mesela kalçalarımı, sırtımdaki sakinliği hissediyorum ve şunu diyebilirim. Etraf telaşlı ama benim kalçalarım sakin. Ya da kalbim telaşlı ama çiçekler sakin. İki türlü de mümkün. Kendi gerçekliğime göre sakin olan kaynak içeride mi dışarıda mı bunu bulup buradaki huzursuzluğu birazcık a kuş uçuyor diyorum. Dışarıda daha sakin bir şey var diyorum.